Stars videosu çektim mi hiç hatırlamıyorum. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar neredeyse hiç oynamadım Brawl Stars videosu. O yüzden bugün ne yapıyoruz? Oynuyoruz. Bu benim hesabım değil arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar buraya hemen. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Abim şey yaptı. Bakalım. Bir dakika. Heh. Kuzenime istek atacağım ki şöyle yapalım arkadaşlar. Şu. Evet, davet ettik. Umarım arkadaşlar kabul eder. Kabul etti. Tamam. Oha, onda varmış. Önce arkadaşlar başlamadan önce her şeyimizi bir alalım. Oh. Evet, aldık. Şimdi ben karakterimi seçeceğim. Bunu seçtik. Başlayak birazayım. Bir saniye yazdı. Onu bekliyorum. <laughs> Durdurup geliyor. Geldik. Kaçalım. Bu ne böyle? Çan yardım et. Aman. Ya. Olamaz, olamaz, öldüm. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar benim okulda herkes soruyor ki senin kaç kupan var? Vallahi ben unutkan bir kız. Arkadaşlar bu videoyu izlerse sınıf yani bakarlar.
Şey soruyor. Bitti, kazanmadık. Bir tur daha var doğru. Eşitiz. Şunu öldürelim. Zaten kolay iş. Kaçana bak. Hemen koş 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 koş. Ben kazandık. Oo, oo, oo. İyi öldük. Bir kişi ölmüşüm maalesef. Ah. Arkadaşlar bu arada isterseniz bana istek atabilirsiniz. Destans çıktı. Aynı şey hep çıkıyor. Şimdi karakterimi seçeceğim. Değiştireceğim daha doğrusu. En sevdiğim karakter bu. Umarım arkadaşlar kazanırız. Dua edin lütfen arkadaşlar kazanalım. Hop hop koşku. Of. Yeni karakter seçilmiş. Bizim öbür takım arkadaşı ama tanımıyoruz. Çünkü bazen bot oluyor. Bilmiyorum kupam kaç, az mı? <gasps> Fark etmedim. Ya. Lop tavşan alacağım. Umarım alırım. Gelmesi için arkadaşlar acele ediyorum. Hemen koşak. Hop hop. Ben öldürürüm bunları. Kolay iş. Arkadaşlar durursa eğer atlıyor demektir üstümüze. Hemen şey yapalım. Hop hop hop. Bir hayır, kaybedeceğiz. Neyse acele edin.
Sonunda öldürdük. Hayır, öldürmedik. Hayır hayır hayır. Son tur olsun bu da arkadaşlar. Sizin için bu son video bitecek. Hatta şey video çekiyorum diye yazacağım. Kanalıma abone ol diyeceğim. Olur inşallah. Hemen. Uzaklaşalım. Hayır, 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 hayır. Kaybetmek istemiyorum. Ya! Neyse, video çektiğini söyleyeyim. Çağla. Burada başkanım. Yazdım. Neyse arkadaşlar, bu videodan hop yazık. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olarak atmayı unutmayın. Bay bay. <coughs> Sizi çok seviyorum. Bay bay.